Bu kez Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gideceğiz. Çünkü şaibe iddialarına yönelik ilk duruşma gerçekleştirilirken Cumhuriyet Halk Partisi de bugün oldukça hareketli. C H P bugün üyelerini genel merkeze gelmeye davet etti. Neler oluyor, neler yaşanıyor? Tüm ayrıntıları Ulusal Kanal Ankara muhabiri Sıla Kemahlı Altınbaş aktaracak. Sıla, günaydın.
Günaydın. Şu an C H P Genel Merkezi'ndeyiz. Dünden bu yana bugün C H P Genel Merkezi'nde neler olacağına yönelik tartışmalar, görüşler paylaşılıyordu, iddialar ortaya atılıyordu. Şu an C H P Genel Merkezi'ndeyiz. Ekrem İmamoğlu'nun serbest kalması ve erken seçim yapılması için başlatılan, C H P tarafından başlatılan imza kampanyası bugün burada C H P Genel Merkezi'nde devam ediyor diyebiliriz. Saat onda başladı. Bir çağrı yapılmıştı. Bu çağrı ile birlikte zaten o diğer iddialar da ortaya atılmıştı. Çağrıda milletvekilleriyle vatandaşların C H P Genel Merkezi'nde buluşacağı ve imza kampanyasına destek olacağı belirtilmişti. Ee, ve şu an e, bu kampanyanın e, devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu an vatandaşlar da burada, milletvekilleri de burada. E, bir toplantı var e, burada C H P Genel Merkezi'nde. Dünkü iddialara biraz bakarsak bu çağrının arkasında C H P'ye bir kayyum atılacağı iddiası ortaya atılmıştı. E, ve bu iddia çok konuşulmuştu. Rasim Ozan Kütahyalı tarafından atılmıştı bu iddia ortaya ve ardından buna başsavcılıktan bir yalanlama gelmişti. Ve Rasim Ozan Kütahyalı hakkında sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı C H P'ye ve bazı belediyelere kayyum atanacağı paylaşımı nedeniyle soruşturma da e, açılmıştı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bir açıklama yapmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında ba- savcılığınca bazı C H P delegelerinin şikayetleri üzerine başlatılan adli soruşturma ve yine bazı delegelerce Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'ne açılan C H P'nin otuz sekizinci Olağan Kurultayı'nın iptali davalarına ilişkin süreçler hakkında ve bazı belediyelere yönelik operasyon yapılacağı şeklindeki sosyal medya aracılığıyla bazı paylaşımlar yapıldığını ifade etmişti Yılmaz Tunç ve bunlara itibar edilmemesi gerektiğini söylemişti. Dediğimiz gibi kayyum iddiaları yalanlanmıştı. Bugün C H P Genel Merkezi'nde de imza kampanyası kapsamında bir buluşma var. Vatandaşlar, C H P üyeleri ve milletvekillerince bir buluşma var diyebiliriz. Şimdilik C H P'den aktaracaklarımız bu kadar.